Hepinize merhabalar. Bugün de arkadaşlar en az
Bu 50 kutu açacağız.
aslında bir dakika.
Bayağı bir kutu açacağız yani.
30 ilerletme yapalım da şu megayı açalım. Bak yoksa görev yok.
Hayır, görevlerden yapalım.
Lütfen ben yapayım.
Dur dur bak.
Dolu kutumuz var arkadaşlar.
Tam dur.
Arkadaşlar şimdi maça giriyoruz.
Çok az kaldı.
Harika.
Bir 30 şeylik görev yapacağız. 30'da şimdi
Bir maçı da bana oynat alsın ya.
Elmas kapmaca mı kötü?
Mega'yı alacağız.
Haksızlık olur.
Baya
Ama bence yenileceksin Burak. Şu anda ben oynamıyorum.
Bence de.
Kardeşimin hesabındayız. Pikachu'dan.
Pikachu. Ama güzel isim ya. Bak.
Evet ben buldum yani.
Dikkat et Burak.
Şöyle kardeş sen geber.
Hasar verme görevi var.
Yok. Tik.
İstiyorsan bana ver. Ben hızlıca yapayım seni.
Ya dur dur dur. Please the hide and say.
Tamam hemen.
Ha ha diyor zıkkım alacak. Kardeş sen hayırdır?
Koltuğu kes. Tamam.
Geberdi dur.
Hayır abi Rosa'yı uzaktan atma bak. Gelsin dibine dibine vereyim bu. Abi gerek yok gerek.
Kardeş.
Aynen öldürdüm sıkısı. Niye öldürüyorsun?
Bak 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 pusuya bak pusuya. Sen tek ye.
Tamam burada.
Şunu alayım.
Güzel.
Şimdi bence hiç namlusunu bozma.
Tamam. Kes oradan Rosa'yı. Al oradan. Al onları.
Ya kaç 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 Bibi. Hey Bibisi vardı oğlum.
Bak adamlara vurabildiğin kadar vur çünkü hasar verme görevi var.
Evet. Ben deminden beri kendimizi
Şöyle gitti ama bir şey olmaz.
Keserim ki keserim.
Bu arada like olursanız seviniriz. Bu video için çok uğraştım ben.
ben
Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara ve like atanlara istediğin karakteri ver.
Bak koltuğu ulti atacak. Dikkat ol dikkat. Öldün.
Amin.
deminden beri kendimizi Colt zannediyorum.
Bunlar ezik oynuyormuş.
Durun şurada bir göre dua edeyim. Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara ve like
Abi bu video işte ne?
Bak koltuğun ultisi var.
atanlara istediğin
Bak dikkatli olun.
İstediği şeyleri Amin.
karakteri ver. Amin.
Amin yani.
Bitti. Easy. Tamam.
Arkadaşlar bu video için çok uğraştık.
8, 7.
Lütfen azıcık da siz yardımcı olun. <laughs>
Bence yeter artık.
Biz buna grupça uğraştık.
Aga.
Bayağı zorlandık.
Evet oynadık
Hadi şimdi bekle dur.
Bana ver, bana ver.
oynadık yani dayanamadık yani.
Görev yaptık.
Tamam. Yapabildiğimiz kadar
Şimdi 250
Yes.
sizinle paylaşmak istiyorum.
açıldı. Buna 3 tane mega açacağız. Benim kendi ana hesabımdan da 3 tane mega açacağız.
Ve benim hesabım.
Şimdi başlıyoruz.
Aldım. Megalay'ı ben. Bu benim hesabım. Megalay benim, tamam mı canım?
Tamam.
Şimdi açacağız.
Peki ben başlayayım.
Bekle. 83 gelebilir. Yok gelmedi.
Megalay kardeşimin. Megalay kardeşimin.
Açıyoruz. Bir şey çıkmadı.
Evet.
Bu arada hesapta 7 karakter var.
Abi Megalay benim.
6 olarak sayabilirsiniz.
Elif bana verdi.
Açalım. Bekle paraya bakalım. Çıkabilir.
Çıkmaz. Bak bundan çıkmaz. Çıkmaz.
Direkt çıkması lazım.
Yani çıkmaz. Bak büyüğü ben açayım.
Bekle paraya bakalım.
Asala. Yok çıkmaz.
Yok.
Şansa bak ya.
Bir kere çocuğun birine var ya 100 altın geliyor, kuru falan çıkıyor.
Evet ya. Emre kardeşim bay bay.
Emre videodayız. Buradan kusura bakma. Ya davet ederdim çıkıyor.
Geliyor.
Rosa çıktı.
Rosa.
Evet ve Rosa ve Poco yok galiba.
Hayır evet.
Tamam, güzel gidiyoruz.
Poco yok.
Bekle bekle lan, Mega'ya
Ben açayım biraz.
Mega dur abi.
dikkat et. Hile yapacağız.
Bari güçlü bir karakter çıksaydı
Bekleyin.
Yok, gelmiyor.
ya.
Dur, hile yapalım dur.
Mega'yı kardeşim açacak.
Hile yapalım.
Tamam.
Rosa çıktı en azından.
Hile yapın hadi.
Rosa çıktı. Rosa
Aynen Rosa iyi ya.
1, 2, 3, 4,
Ben Rosa ile oynarım.
En azından güçlü bir karakter çıksaydı bari.
5, 6. 6 yaptık. Buradan geliyoruz.
Elif.
Açın Mega'ya.
Dur hemen
Bekle,
Ben açacağım.
Dokunu bekle. Dokunu bekle.
bekle, bekle, bekle. Bekle.
Dokunu bekle.
Hayır.
bak. Ve 5 yazdı, çıkmıyor.
5 yazdı. Tamam, ver bana.
Poco çıkabilir, Poco çıkabilir, çıkmadı. Şimdi ben açayım şu büyüğü.
Yok ya.
Şuna tıkla.
Çok az şey çıktı. Sen
Yok.
Diğer Mega'yı da ben açacağım.
aç. Çok az çıktı.
Oo!
Oo, Penny.
En sevdiğim.
Ben hiç beklemiyordum şu anda.
En sevdiğim karakter.
Savaş kutusu.
Oo, geliyor. Aa, nasıl gelmedi? 44 elmas verdi.
Benim en sevdiğim karakter.
40.
Neyse, yaklaşıyor.
Yok bekle dur, şunu da aç. Şunları açayım da doğru. 20'ye doğru açayım.
Abi Penny çıktı direkt savaş kutusundan. Vay canına.
Çok çıkmadı.
Yok.
Dur şu büyüğü de açayım.
Aga be.
Ama
Evet, evet. Mega benim. Mega benim. Oh,
Benim hesaptan da açacağım ya.
Megacık
Çok mu güzel.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yaptım.
ablamın.
<laughs> Tamam, dokun
Oho ama.
Al.
yazısını bekleyeceğim. Dokun yazısını bekle.
Biliyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bas dokun.
6 yazdı.
6. Aha.
Vallahi efsanevi falan çıkarsa çok sevineceğim.
Karakter çıkıyor. Bas hızlı bas.
Tıkla, tıkla, tıkla.
Aa, parladı.
Poco çıktı.
Aga.
Tamam, bunlar normal.
Aga ya.
Yani yine de neyse ya, iyi bu kadar.
Çok bir şey değil. Çok bırak, bunlar benim, bunlar benim,
Bir sürü karakterim olacak
Aa,
bunlar benim.
yani.
Ama
pardon. Ha.
İyi olacak.
aynı anda 3 tane karakter çıktı.
Daha oynayabileceğim. Yani ezik karakterlerle oynamayacağım.
Gelmedi.
Penny çıktı en azından. Penny de güzel.
Aynen.
Hadi.
Hop çıkmadı.
Evet, Penny'yi ben çok seviyorum.
Aynen, ben de Penny'yi çok seviyorum.
Büyük kutu.
Mega'dan 7 yazıyor.
Oo, bayağı yüksek verdi.
Çıkmadı.
Büyük kutum. 46 gelebilir.
Aha!
Geldi. Carl çıktı.
Kar.
Vay canına.
Kar da seviyorum.
İşte be.
Yalnız arkadaşlar bana aksesuar çıkabilir.
3 karakter çıkar. Ay 4 mü çıktı lan? <laughs>
Hadi Mega'yı ben açayım.
Hayır tamam, Mega Buran, Mega
72 yok, gelmez.
Mega ya alsın.
Buran.
Hileyi de yap, hileyi de yap, hileyi de yap.
Bekle.
Mega Buran'cığım.
Oo, 4 karakter çıkmış ha.
Evet.
1,
Oha.
Asım,
2, 3,
İkisi falan.
Asım.
4, 5, 6,
Asım diğer kutuları sana açarsın.
Bekle.
7 de orana bakıyoruz böyle.
Mega kutuları.
Bekle bekle oğlum, bir bakaktı lan. Bir bakalım. Neyse, aç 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 aç.
Baktık dur. Durun, sakın basmayın.
Dokun.
Aç aç.
Ya bence 6 yazacak.
Uzun bekleyeceğiz.
7 7.
Bastım.
Hayır, bekletme bekletme.
Bence
5 yazdım.
5
Tamam.
aga ya.
Tamam, bir şey değil, bir şey değil.
Of ya.
Şimdi benim hesaba geçelim.
Bir şey değil. Dur. Şimdi de Burak'ın hesabına geçeceğiz.
Evet, Buran sabun.
Bir dakika durun.
Komşumuzun.